Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gününüz hayırlı, bereketli, uğurlu olsun diliyorum. Arkadaşlar bugün dün görümcelerime patates kopardık. Gelinler durur mu? Gelinler de kalktı koparmaya. Arkadaşlar geldim. Bu patatesliğimde de çok güzel kopma şeyi var ya. Beton gibi duruyor yerler ama arkadaşlar bugün biraz koparayım. Ha böyle akşam serininden akşam serinine patatesleri koparıp kaldıracağım. Çünkü çok güneşli. Günün güneşinde hiç gelemem buraya, yanı çıkıyor adam arkadaşlar. Eşime de dedim gel dedim, bu bostanlık hep ıslanacak arkadaşlar buradan yukarıya doğru. Onun eline de hordumu <laughs> verdik şöyle. O kız da beşinde. Ben babasını görünce beni unutuyor o kız. Öyle arkadaşlar geldik. Onun işi bostan ıslatma. Benim işim patates koparma. Biraz dedim bu işleri hemen halledelim yavaştan yavaştan. O ıslatana kadar ben oradan ebiyi koparırım. Hadi arkadaşlar bana kolay gelsin. Size de iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hadi bana kolay gelsin. Size de iyi seyirler. Arkadaşlar gelmedi bahçeliye ya. Diyor bana ki ha bu kadar diye büyüdü mü bostanlık diyor. Ha bu kadar uğraşıyorum ben. Herhalde büyüyecek diyorum ona. Arkadaşlar uğraşıyoruz uğraşıyoruz ama çiçeklerini yeni döktüler. Yani ne bileyim işte. Ha böyle de göstereyim size arkadaşlar. Çiçeklerini yeni döktüler ha. Bak ha buradan aşağı. Hep döktüler çiçeklerini. Şöyle de görürseniz yapraklarının altından doğru. Aha ha böyle. Bir de var ıslanacak burada. Oradan aşağı ıslatması lazım orayı. Ha böyle. Benim yeni güne bakan çiçeklerim de var burada. Bak güne bakanlarım var. Çiçek değil bunlar. Çekirdeklerim. Arkadaşlar çabuk çabuk ben bu patatesliğe hemen gireyim. Buradan çok da ot var burada ya. Ama koparayım orayı da arkadaşlar. Ha buradan yukarı, aşağıdan ha böyle yukarıya doğru koparılacak. Ne yapayım? Ellerimden öper şimdi bu patateslik. Hemen gireyim. Kopara kopara çıkarayım onu yukarı. Gene alır benim. 3-4 gün akşamdan akşama gelsem koparırım bunu burada. Hadi kolay gelsin bana. Arkadaşlar inşallah yılan olmaz burada. Yılandan da korkarım yani. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım bakalım.
Arkadaşlar, Allah bin bereket versin. Ne olacak? O kadar da Adem, ha bu lahanaların eskileri kırılsa tavuklara atılırdı. Bir ocaktan ha bu kadar çıkar yani. İnceliği fena değil yani. Öyle iri de değil, ince de değil ama bu yerlidir. Yerli patates ben diktim bu sene. Karıncalar da hep koluna denk gelmiş. Orada da sıcan şeyleri var. Yılan çıkacak diye korkarım. Ha, gene fena değil ha arkadaşlar. Kopardım. Allah bin bereket versin arkadaşlar. Ha böyle koparıyoruz işte. Kimisini sıcan yemiş hadi.
Saymayayım mı seni kızım? He? Adem hep sıcan yemiş ha bunlara. He? Aha, o dilen patatesi. E sanki seninkisi daha farklı. Seninkisi de ot. Kız kardeşi patates dikti. Otluğun içinde değil. Sanki kendinin gibi otluğun içinde değil.
Arkadaşlar kızınla çekişen bir baba var burada. Kızının eline verdi hortumu. <laughs> Çekiş çekiş. Kızına ne diyorsun?
Aynısı.
Aynı ben deymiş kızına. Kızım.
Dur dur, bana tutma.
Kül kedim. Neydi bu? Kül kedisi. Kül kedisine ne diyorsun Adem? Onun elbisesi de kül kedisi ha.
Ay, ay nazik kız bu. Tarlada yürüyemiyor. Ay gel.
Peşime her gelişinde peşime geliyor.
Gel buraya. Ay prensesim benim.
Kızay ona ki niye şey yapaysın diye.
Ne oldu?
Oradan aç onu bak ha.
Ellerini götür uzat.
Baba. Baba.
Var mı oradan gitmeyen yer? He?
Baba. Ha?
Bilmiyorum, oraya kafa taraflar var.
He işte.
Tutma.
Kızına kızay. İpek baba sana mı kızay hortumu tutma diye? Hey İpek. Arkadaşlar ben üşendim patates koparmadan. Yalnız başına da sarmayı. Orayı ben kerendiye vurmam lazım. Ne yapayım? Kerendiye vurmadan olmaz. Günümüz aydın uyanıyoruz. Beyaz uyanıyoruz. Her şey uyanıyoruz. Ondan sonra geliyoruz <laughs> tarlaya. Canımız çıkay tarlada.
Baba ben.
Ondan sonra gün de aymay.
Baba ben. Baba.
Bak şimdi nasıl adayırım sana laf.
Baba baba
Gün de aydın olmay Adem Efendi.
baba ben baba baba
Patates de kopmay. Ben kızımla bahçelerdeyim. Benim bahçe gülüm bahçeye gelmemiş olmaz.
Onun kafasındaki şeyi ne yaptı?
Onun onda. Onda. Ters çevirdim onu. Niye? Arkadaşlar ben üşendim. Patates koparmaya gerçekten üşendim. Dedim ha insanla birlikte olur o da iş arkadaşlar. Vallahi de billahi. Dedim tutarım ona dedim. Otun içinde ya. Kerendile birlikte bir atarım o odunu. Ondan sonra dedim şey yaparım. Patatesini koparı çıkarım ama beklememesi lazım yerde. Çünkü fareler hep yiyor onu. Ha şimdi fareler hep yiyor onu. Malum beklememesi lazım. Fena da çıkmadı yani. Öyle dökümü de fena olmadı yani patatesimin de.
Bundan kaçış yok. Bu ben nereye, o oraya. Bunu biz abilerine de bırakamayırız. Malum. Ama neyse, Adem Efendi'yi bahçeye duduk çalışıyoruz. Çalıştırıyorum. Malum. Geldi bir de diye bana ki, "Uuu diye Özlem diye ne kadar bostanlar büyümüş." Tabii bahçeyi ben yaparım. Başkası yapmaz ya. Aa, attım ona laf şimdi. Adem, attığım lafları tutuyorsun değil mi? Tutuyormuş. Evet dedi. Hadi arkadaşlar, biz buradan aşağı ıslatalım burasını. Güzel güzel. Oradan da biraz koşacağım hani, biraz patates koparacak ama kopardığım yerde şey vardı. Karınca vardı. Azıcık sinsin orası. Karıncalardan bir yeri daha koparamadım yani. Azıcık dursun orada. Gene de birkaç tane koparırım. Orada götürdüğümü doldurur götürürüm eve yani. Boş gitmeyeyim eve. Gelmişken yarım saatte yarım saattir koparıp da gideyim. Hadi arkadaşlar, bana kolay gelsin. O kadar ot var ki. Burayı bitirmeden olmaz Adem. Ne oldu? Ne oldu benim kızıma? Ya patates koparalım.
Ha?
Yok yok, karınca var burada, sen git.
Ha?
Sen git, karınca var burada. Ne?
Nerede?
Dur kızım, dur.
Baba.
Dur kızım, düşersin anne.
Kalk babası. Hep karınca dolar dişler seni. Kalk.
Adem koparırım ha burada, yılan mılan olur mu? Korkarım da.
Olur mu olur. Fare keliğine giriyor ha.
Ne oldu benim güzel kızıma? Arkadaşlar mor patates de buldum, kopardım.
Düşersin bak.
Düşersin.
Ne oldu?
Anne,
Ne anneciğim? Ne? Ne?
Baba. Anne.
Ne? Arkadaşlar bir sepet kopardım orada. Bıraktım, Adem Efendi onu yukarı çıkaracak. Uy, patates bostanlık ıslanması da son evlek kaldı. Aha böyle göstereyim size. Sonuncu evleğimiz. Buralar ıslanmış. Şöyle arkadaşlar. Bu da buradan yukarı doğru. <laughs> Bu da benden. Bu da benden bu. Sen nesin ne? <laughs> Tamam da tamam.
Heh, tamam. Şimdi İpek'le birlikte konuşacağız. Arkadaşlar, bizim bu akşamlık bu kadar. Patatesi bir çıkardım. Bir sepet dolusu çıkardım ama aşağıda duruyor. Oraya hiç inemem. O kadar yoruldum ki orada çıkarana kadar. Akşamdan akşama gelirim buraya. Gündüzün sabah ezanında da gün açarken de gelsem güneş ebi doğana kadar da bayağı yaparım burada. Bayağı var buradan aşağı yani böyle. Aşağı doğru hep patateslik. Hem sabah gün açarken gelirim hem akşam serininden gelip 2-3 günde orayı koparırım. Bostanlıklar, ha şimdi bostanlık bitti. Orada fasulyelerim var abi arka tarafımda. Oraya fiski takacağım. O işi de halledeyim, eve çıkacağım arkadaşlar. İpek de hiç durmayın. Sivrisinek, sinekler de hiç rahat bırakmayın artık. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar, yoğurtlan güzel olur bunlar. Alalım biraz. Orada da bebek bir tane var. Onu almıyorum. Ha bundakiler de var. Ha bu beyaz olan. Ha bunlar karalı. Onları anlamadım. Geleceğim, geleceğim. Gidelim eve. He, gidelim eve. Dur, kabak alıyorum, kabak. Kabaklardan alıyorum. Evet, yemek yapacağım sana onunla. Eve mi gidelim? Tamam. Ha, burada da var arkadaşlar. Onu da alayım. Bu niye beyaz olmadı le ben anlamadım. Ama alalım onlardan da. Aha bir tane daha. Kara kabak. Ha, bunda da bir tane var. Neredeydi o? O arka tarafta. Neyse, dört tane aldık. Bunları koyalım buraya. Oradakileri de alalım.
Beş tane. Geliyorum, geliyorum. Tamam, o kadar yeter bana. Hadi arkadaşlar, ben kabaklarımı da topladım. Bana müsaade. Benim prenses bağırıyor beni. Anne haydi ev. Ne oldu? Eve geleyim. Eve geleyim değil mi? Hadi arkadaşlar. Evet. Hadi arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum.